Ocak ayında bir ihtimal var. Yani biliyorsun işte orta vadeli programda denildi ki enflasyon yüzde yirmi sekiz buçuk olacak denildi. Biz onun üzerine bir hesaplama yapıyoruz. yüzde on bire yakın bir e, altı aylık enflasyon çıkıyor. Bununla hesapladığın zaman da işte on sekiz bin liranın üzerinde bir e, taban maaş çıkıyor. Ama e, burada bir şey daha var. Hani bu Ocak ayında benim bir başka beklentim de şu. E, memurların toplu sözleşmede yüzde on birlik bir toplu sözleşme artışı var. Ona enflasyonu da ekleyince yüzde on yediye yakın bir artış geliyor memurlara. Dolayısıyla S S K emeklileriyle memur emeklileri arasında altı puanlık bir fark oluşacak Ocak ayında aşağı yukarı. Yani bütün hesaplamalar onu gösteriyor. Ee, burada daha önce yapıldığı gibi bir eşitleme söz konusu olabilir. Dolayısıyla altı puanlık bir refah payı gelebilir S S K Bağkur emeklisine. Benim öyle bir beklentim de var. Burada böyle bir eşitleme olursa da e, taban maaşın yirmi bin liranın da üzerine çıkabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla e, o zaman hani en düşük maaş anlamında söylüyorum. Size işte bu enflasyon artışı yapılıyor. Çıkan rakam eğer belirlenen rakamın altındaysa maaşın size tamamlanıyor. Dolayısıyla birçok emekli de bundan faydalanacak diye düşünüyorum. Tabii e, işte e, bir iki hafta sonra yeni bir enflasyon daha öğreneceğiz. üç aylık enflasyon belli olacak. O zaman daha rahat konuşabiliriz ama orta vadeli program, işte A Haber'e katıldı Mehmet Şimşek, orada söyledi yüzde otuzun altında bir enflasyon kesin gibi görünüyor. Yani böyle yirmi yedi ile otuz arasında yirmi sekiz yirmi dokuz o civarda bir enflasyon gelecek gibi görünüyor yıl sonunda.